Şanlıurfa Sanat Sokağındaki atölyelerde kurslara katılan vatandaşlar ebru sanatından ahşap oymacılığına, biblo sanatından yağlı boya resim kurslarında hünerlerini sergiliyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Turizm Daire Başkanlığı'na bağlı Sanat Sokağı'ndaki sanat atölyelerinde vatandaşlar sanatla buluşuyor. Sanat Sokağı'ndaki etkinliklere çocuklar kadar gençler de yoğun ilgi gösteriyor. Özellikle kadınların uğrak mekanı haline gelen atölyelerde ahşap boyamacılığı yoğun ilgi görüyor. Günün stresini burada atan kadınlar hazırladıkları desenleri ahşaba işliyor. Göbekli Tepe temalı ahşap oymacılığı kurslarına katılan kadınlar hayal ettikleri desenleri ahşaba yansıtıyor.
Bir yerden tanıyorum ama.
Biblo ve hediyelik süs eşyalarının hazırlandığı atölyelerde çocuklar ise hayallerini tuvale yansıtıyor. Rengarenk boyalarla desenlerini tuvallere yansıtan tablolar evlerin duvarlarını süslüyor. Birçok kursun düzenlendiği, renklerle sanatın buluştuğu atölyelerdeki kurslara katılan vatandaşlar desteklerinden dolayı Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'e teşekkür ettiler.
Ile uğraşıyorum. Bu görmüş olduğunuz çalışma yaklaşık 3,5-4 ay gibi bir sürede tamamlandı. Neden Göbekli Tepe'yi yaptım? Çünkü Göbekli Tepe'ye gittiğimde dünyanın her yerinden turist çektiğini gördüm. Bu imkanı bize sağlayan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.